Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte e, Aşko Kuşko e, neydi lan? Yanlışlıkla denemeye girdim. E, Aşko Kuşko muydu neydi? Yani Aşko Kuşko e, Barbie Granny oynayacağız. Hı. Biliyorsunuz ki Emirhan Kuruyoğlu falan da bu şeyi çekmişti. Bu sefer e, bir şey yapacağız. E, Emirhan abi falan da bunu çekmişti. Onu çok yani onu biraz biliyorum. Neyse direkt şuraya başlayalım. Bu arada ilk defa oynayacağım. Size oynayacağım. Ee, bu arada arkadaşlar yani bu videoya e, yirmi like gelirse e, pardon o, o savaş oyununun şeyine e, on like gelirse şey e, şey yapabilirim. O savaş oyununun e, ilk, ilk part ikisini de atabilirim. Ama siz yeter ki like atın. Şimdi direkt şöyle başlayalım. Arkadaşlar bakın ekstrem mi ya da yok lan abarttık. Sesi biraz açalım çünkü heh, şu an oyun sesi inşallah fazla gelmiyordur. Çünkü yani sesimi de duymuyorum ben şu an. Ee, ekstra lock gerek yok. Yani gerek yani olmayan şeylerdendir. Başlayalım direkt şöyle. Yani direkt başlayacağız. Abim şu an çok mu ses çıkartıyor orada? Ya diyorum. Ya diyorum abi. Herkes çekiyor bu tür oyunlara. Yine ben de çekeyim. Bu ne oğlum, etraf doğum günü pastası gibi. Ee, doğum günü pastalı etrafa dalış yaptık. Parça. Parçayı aç şöyle. Yaparız onu. Sesi biraz kısmam lazım. Abim de arkanın üstünden bir şeyler diyor ama. Bak hep. Ne diyorum bak şimdi abin oradan gıydı gıydı sesler çıkartıyor abi. Ah! Giremiyorum lan bu buraya. Abi hepiniz mi aynı şey? Bakın. Şey oynarken de aynı yerde bug'da kalıyordu. Yani Noel Granny vardı ya hani. on iki dakikalık bir tane video Noel Granny oynamıştım. O onun ikisi gibi e, buralarda böyle mal gibi bug'da kalıyor ya. Opsiyonun ne bu, hasta mı otistik mi ne? Bak tahtalar falan da böyle mavi desende. Bu arada arkadaşlar yani etraf böyle cıvıl cıvıl böyle, ben sevmedim ben fazla. Ama güzel yani, güzel etraf yani. Biraz güzel. Güzel biraz. Biraz da. Arkadaşlar yani bunu buraya atalım mı lan?
Bu arada arkadaşlar yani çok oynamayacağım ama bu videoyu bitirmeye çalışacağız yani. Bitirme. Bitirme videosu bu. Ne yapacağız orada? Ne var orada? Vallahi gidiyordum aşağı. Vallahi gidiyorduk aşağı. Yani hızlı olalım biraz daha. Gideceğim hemen shotgun tamamlayacağım. Oğlum hard modunda mıyız? Hıza bak ya. Hıza bak bak, hard modundayız sanki. Ay. Köpek. Orada mı? Abi nasıl geçeceğiz biz? Ha, tamam geçtim orayı. Yara yara geçtim vallahi. Oradan gitsem şey yaparım da şimdi hiç uğraşamam. Ölebilirim falan. Ö ölmeye üşeniyorum. Ben ölmeye ısınıyorum. Isınıyorum ben yani. Şimdi arkadaşlar yani şu an yani tek çaremiz yani çekici şeye atmak. Hatta şuraya atalım da oraya gitsin. Biz de oradan tüyeriz. Öyle attım. İnşallah gitmişsindir oraya. Gitti mi? Bak hard modu sanki ya. Burada. Yani ne zaman gelecek bu ya? Gelsene. Huhu. Yok abi bu mal ya. Ya abi yok bu opsiyonel ya. Yemin ederim bu opsiyonel ya. Ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar yani böyle cıvıl cıvıl çok etraflı yani. Güzel değil bence. Yani biraz daha yani böyle şeyde de yapabilirlermiş ama onlar bu yolu tercih etmiş. Barbie Granny zaten bu yani. Her yer yani Barbie yani. Her yer pembe. Ne yapacağız burada? Oo bu da burada. Çok iyi. Oraya gitti o kesin. Kesin. Kesinlikle. Oraya gitmiştir o. İlk önce shotgun tamamlayalım da ona böyle tak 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 vuralım böyle F B I F B I gibi. F B I F B I gibi. Ee, inşallah shotgun'ı kolaylıkla tamamlarız. Ee, tamamlayamazsak yapacak bir şey yok. Bittik bit, biteceğiz. Yani sıvayacağız yalnız Granny şimdi gelirse. Tamam. Gelsene.
Ne ara altı dakika oldu? Ne ara? Gelsin de buraya. Yok. Biz görebiliriz. Hızlı ol, hızlı. Geldi mi? Orada. Bakın orada. Gördüm onu. Orada. Orada bakalım, bakalım mı? Nerede oğlum bu? Bir yerde takılı mı kaldı? Bug'da mı kaldı bu yoksa? İnşallah bir yerlerde görülür. Ama birkaç da göremiyoruz ya. Videoyu hiç mi kırpmadım oğlum ben? Zaten e, bir dakikalığına oyunda bile bazı bildiğim şeylerden bahsettiğim için size. Mesela tak. Shotgun'ın e, popo kısmı kaldı sadece. Yani arka tarafı, tutma tarafı kaldı. Onu da bulursak bitecek. Ve biz buradan gideceğiz. Lan ne oluyor? Şu bayıltmak vardı da şimdi hiç uğraşamam. Ee, normal modunda bir buçuk dakika yok. Bir dakika rahat, rahat edebiliriz. İnşallah şey yapacağız. Ee, ama bilemiyorum yani. Bilemiyorum şu an. Şimdi elimize atmamız lazım bunu. Ses yaptık mı? Nasıl başardık oğlum biz o sesi? Şimdi oradan gitsen. Bu nereden hissetti benim burada olduğumu? Diyor oğlum bak bu nerede hissediyor benim burada olduğumu. Çok iyiyiz. Daha iki bir sürü şey yaptık. Gittik orayı kırdık. Hem orada gideceğiz, orayı kıracağız. Bayağı bir işimiz var yani görünüşe bakılırsa. İnşallah. Gelme sesi de yok. Hızlı olmamız lazım. Atla. Helalsin lan. Gir. Ortaya koymuşlar bu ama oğlum bu oyunu yapanlar. Neyse Allah'tan saklama var en azından. <laughs> Güle bir de.
Ey kal. Hadi. Sıkıldım. Ya çark veriyorsun içinden vere vere. Uy uy. Yemerim ömrü törpülersin ha. Attım onu oraya. Bence oraya gidecek zaten. Geliyor. Şu an buraya geliyor. Ses çıkarttık çünkü. Ee, oraya gelmesi lazım ilk önce bunun. Yemin ederim oyunu durdur, durdurursam. Bir tur daha atalım hocam. Bir tur daha. Yaklaşmaya başladı. Tamam oğlum bu? Şşt. Yok abi gelemiyor. Oraya da ses yaptık. Oraya gidecek o. Çok hızlı lan bu. Oğlum bu nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor? Bu gelecek buraya. Böyle gelecek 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 gidecek. Gel gelmiyor şu an. Vallahi riskli. Bug, bug oluyor mu? Oluyor. <laughs> Kapan koya koya gidiyor böyle. Evet, Allah bak geliyor. Ay. on bir dakika olmuş. Çok iyi. Oradan nasıl vuruyorsun? Ya sen o kadar ölmeyecektin işte. O kadar ölürsen ebinin. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Tamam, shotgun'ı da tamamladık, bitirdik daha doğrusu. Tamam abi, e, shotgun e, popo kısmını da bulduk, tutma kısmını. Bak popo deyip diyorum. Deyip duruyorum şuna. İnşallah e, videonun başlığı falan da çok uzun olmaz. İstemiyorum zaten ben uzun başlık. Böyle kısa bir şey yazmak isterim. Çoğunluk. Şimdi ben bunu patır kütür indirmedim aşağı.
Gel lan. Bu ne? Sıkılmıyor. Neyse eşya olarak kullanalım. Oğlum shotgun'la sıkılmıyor lan. Ne shotgun'la sıkılmıyor? Bu oyun yapan beni mi deniyor? Bu oyun yapan beni mi deniyor galiba? Galiba bu oyun yapan beni deniyor. Neredesin sen? Neredesin? Gelmiyor. Gerizekalı. Ya neredesin ya? O kadar ses yaptım lan. O kadar ses yaptım. İstesem gelmiyorsun. İstemesem geliyorsun. Yap yap bütün sesleri yap istediğin kadar. Oyuna bak. Aç şunu. Shotgun'la bile sıkılmıyor oyunu. Sıktım. Nasıl sıkılıyor oğlum? Hangi yere basınca şey oluyor, işliyor. İttirelim burayı da. Evet, böyle geldik. Açtık burayı da. Hiçbir şey gelmedi. Yani Granny'nin yani ilk çıktığı zamanki gibi bildiğiniz. Kanalizasyon bile yok. Yani o kadar eski Granny. Bak şuraya basınca oluyor. Tuş koymaya üşenmişler. La hadi la. Bak şurası var ya, bak shotgun'ın demir şeyinin olduğu yer. Orada öyle sıkılıyor. Abim de çok orada ses çıkarttı ama yapacak bir şey yok. Çok güzel geriden. Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Nereye gitti bu? Oyuna bak. Bir daha oynamayacağım zaten. Son kez oynayacağım. İnşallah şey yapabiliriz de. Zaten yani çok da şey olmuyor. Olamıyor daha doğrusu. Granny buraya çağıralım da ondan sonra pompalıyla pat yapalım, öldürelim. Evet gel buraya ya. Tatlış Granny. Ekrana basınca mı atıyoruz yoksa? Daha demin pat diye gümlettik ama. Gelsin artık. Bak abim içeriden küfür de etti. Çok güzel. Evet bak. Yeter. Bura niye bembeyaz böyle? Ee, bu arada arkadaşlar yani bu şey yaptığı zaman, yanımıza geldiği zaman abim içeride öküz gibi küfür etti. Öküzler gibi hem de.
Video sarı var ya büyük bir ihtimal. Gelsin de bu. Buradan bak, buradan bile alabiliyorum bak. Düşün, buradan bile alabiliyorum. Buradan bile alabiliyorum. Nasıl? Kılıç kesi dönüyor ya bildiğin. Bildiğin şike yani. İmkansız. Ona doğrultup sıktım bak ben. Ona doğrultup sıktım. Senin ananı yaptım şimdi orada. Weapon nerede? Weapon nereye gitti? Uy senin. Ne zaman gelecek bu? Sıkıldım ha, darlan, darlandım ha. Nerede bu ya? Ay! Gelmiş. Shotgun o zaman ben keyfime mi yaptım? Hatta bu oyunu indirmeyi diye öneri de yapacağım. Beklesin bu oyunu yapanlar. Bekliyor bu orada böyle. E E E E. Oğlum Granny burada kaldı, gitmiyor da. Ya yürü git ya. Bu ne biçim oyun ya? Oğlum çok saçma ya. Shotgun'da Granny'yi sıkıyorum bak. Hem sıkacak buton yok hem de vurunca şey olmuyor yani. Bu koyuyorsun ya. Ölmüyor ya. Yok abi, ben bu kadar aptal bir oyun görmedim ya. Çok saçma bir kontrolü var. Yani o kadar saçma bir kontrolü var ki anlatamam. Bunu bari kafasına geçiririz. Bak abi hala oradan bir şeyler diyor. Allah. Girdim. Girdim. Bulamaz beni burada. Nereye bakıyorsun ya sen? Bakalım. Bakalım. Araba bunun sesini duyar mı?
Ne zaman gelecek oğlum bu ya? Oyuna bezdim he. Ben, ben bu kadar rezalet oyun görmedim. İndirmeyin. Ben tavsiye ettim yani size indirmeyin diye. Oyundaki öneri sadece zaten indirmeyin önerisi olduğu için yani görmedi bence. Bu arada neyse arkadaşlarımız bu kadardı. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Çok kötü oyun. Beğenmedim de. İndirmeyin de. Çok kötü. Beğenmedim. Sevmedim. İndirmeyin. Zaten oyunda bir ton bug var. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Buna gidelim işte Granny hediye edelim. Ah. Görüşürüz. Bay bay.